İstanbul'un Fethi ile yükselen Cihangirlik Mefkuresi. Fatih Sultan Mehmet eliyle kazanılan bu mübarek zafer, ecdadın eserlerinde daima Fethi Celil veya Fethi Mübin adlarıyla tebcil edilmiş ve İstanbul şehri de sık sık Kur'an dili ve Belde-i Tayyibe, mübarek belde sıfatını kazanmıştır. Böylece Latinlerin istilasından sonra gittikçe harabeye dönen, nüfusu elli bin civarına inen bu bin yıllık şehir, ahlaki ve manevi sükûtla da ölmüştü. Bu sebeple fetih, şehre hayat ve medeniyet getirmiş, Türk İslam medeniyeti ve mefkuresi, yüksek ahlak ve nizamın da merkezi olmuştu. Gök kubbe ile rekabet eden muhteşem camileri, Allahu Teala'ya niyazı temsil eden zarif minareleri, her köşesini dolduran evliya ziyaretgahlarıyla bu mübarek belde, hakikaten İslam'ın kutsiyetine boğulmuştur. Şehir ilim, kültür eserleri, sarayları, hayır, ticaret ve sanat müesseseleriyle yalnız Türk İslam medeniyetinin değil, dünyanın da en büyük merkezi olmuştu. Fatih Sultan Mehmet, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine ve evliyanın desteğine nail olduktan sonra, ecdadından miras kalan cihan hakimiyeti mefkuresine daha derin bir inançla bağlanmıştı. Büyük Vakfiyesinde, Müslümanlara karşı fesat ve kıtal yuvası olan İstanbul'un bugüne kadar surlarının dayanıklılığı sayesinde nice hükümdarları muvaffakiyetsizliğe uğrattığını, nutkunda olduğu gibi tekrar belirtirken, kendisinin Allah Celle Celaluhu tarafından teyit edilmiş olduğunu ifade eder. Müslümanların rehberi, gazi ve mücahitlerin efendisi, Rabbül Alemin'in teyitle müeyyet, saltanat ve hilafet semasının dünya ve dinin güneşi Ebu'l-Feth, Sultan Muhammed Han lakaplarını kullanır. Dünyada tek bir din, tek bir devlet, tek bir padişah ve İstanbul'da cihanın payitahtı olmalıdır. Fatih Osman Turan, Türk Cihan Hakimiyeti Mefkuresi, sayfa iki yüz seksen beş iki yüz seksen altı, on altı Ekim Mevlana Takvimi.